Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altın otu toplayacağız. Altın otunu biz öncelikle çokça tüketiyoruz. Gelip topluyoruz arkadaşlar. Bu altın otu ne işe yarar derseniz annemin mide ağrısına çok iyi geliyor olması. Bir diğeri de bu altın otunun suyuyla yüzünüzü yıkarsanız yüzünüzde bulunan akne, sivilce, ondan sonra e, aklınıza gelebilecek bu tip vücut lekeleri gibi e, lekeleri götürüyor suyu arkadaşlar. O yüzden biz bunları her yıl, hemen hemen her yıl toplarız.
Onun prostata falan iyice ağzı.
Evet, prostatı da çok faydası var arkadaşlar. Annemi duyuyor musunuz, duymuyor musunuz bilmiyorum. Şimdi şöyle küçük küçük toplayacağız.
Al bak.
Bakın annem de toplamış arkadaşlar şöyle. Yine toplamaya devam edeceğiz. Çünkü bu bizim için tam bir şifa deposu. O yüzden şunları şöyle bir yandan alayım. Bunun çayını ailecek tüketiyoruz arkadaşlar. Çayını nasıl yapıyoruz? Ee, bunun kurusu ya da bu şekilde yaşını da olur. Hemen götürüp yıkayıp bunları çaydanlığa koyuyoruz. Üstüne sıcak su. Sonra kaynatıyoruz ve içiyoruz. Ama tabii ki siz ilk defa deniyorsanız böyle çok fazla içmeyin. Ben bunu normal olarak da tüketiyorum. Yurda falan da götürdüğüm oldu arkadaşlar. Yurtta da tükettim. Yurtta da biraz haşlama hesabı sıcak suyun içine bırakıp o şekilde tüketiyordum. Yani o şekilde de tüketilebiliyor. Bakın daha açmamış bunlar. Bunların açmasını bekleyelim. Ama şurada açılanları da alalım. Bunlar bazen top top oluyor, bazen e, bir tane çıkmış oluyor. Ama genel olarak top top çıkar. Biraz sonra göstereceğim sizlere. Şöyle. Bakın şöyle çıkar normali. Daha da genişler çünkü bakın kökü nereden geliyor bu altın otunun, görüyor musunuz?
Ama biraz sürülen yerden olmuş. Yani bir tane değil, böyle tomurcukları çok olanlar da var. Üçer tane. Bunlar birazcık o sürülen yerden buldum. Tomurcukları iki, sadece tek değil. İkişer, üçer olanları da var. Şöyle. Bak bunlar burası sürülmediği için
Şöyle tek tek çıkıyor.
tek tek. Onu ben sürülen yerden aldım.
Şöyle annemin elindekileri de göstereyim. Bakın bu şekilde.
Şöyle.
Şimdi şuradakileri de toplayalım.
Artık açılmaya başlamışlar. Sonra bu sarılığını kaybeder. E, toz haline gelir. Ama bu şekilde kuruduğu zaman rengini kaybetmiyor.
Şu an bir elimle kamera tutunca şuradaki diken de elime battı. Bu altın otunu bulacağımızı açıkça düşünmüyorduk. Ya çok geç kalıyorduk ya çok erken kalıyorduk size göstermek için. Daha önce de geçen sene aslında toplamaya gelemedik. Bir önceki sene topladıklarımızı tükettik. Bakın arkadaşlar, şurada da hemen denk geldim altın otuna. Şöyle bitkiyi yakından göstereyim. Gösterebildiğim kadarıyla. Nedense gösteremiyorum. Ahmet. Al şunu. Bunu arkadaşlar, bunlar kökünden geldiği için bakın şöyle gideyim. Budama yapabilirsiniz. Hani tam böyle kökünden almayın ama bakın şuradan şöyle aldığınız zaman şu kök kısmından tekrar yükseliyor. Bunlar ama tomurcuk açmamışlar. Çiçek açmamışlar, tomurcuktalar bunlar. Bakın. Evet, ona dikkat edin arkadaşlar. Tomurcukluysa acı oluyor, içemiyorsunuz. Bakın buralarda birkaç güne açar bunlar da çiçeklerini. Şimdi de dağ kekiklerimizi topluyoruz. Bunlar da çok faydalı. Özellikle grip olduğumuzda falan.
Karın şiştiğinde falan hemen yumuşatma şeysi var. Mis gibi kokuyor.
Hem dağ kekiği hem altın otu. Bugün bereketli günümüzdeyiz. Hepsini topluyoruz.
Nerede? Nerede?
Bakın burada da Bunları şu şekilde almanızda zarar yok arkadaşlar. Daha sonra tekrar sürgün veriyor ve yine içmemiz için bize yeni ürünler veriyor böylece. Bakın burada en çiçeklilerini buldum. Bu şekilde çiçekli almanız daha iyi. Şöyle çıkanları da geri sokayım. Bakın bal arısı da
O da kovan mı? Evet, o da kovan mı?
buraya kovan da koymuşlar. Bu kekiklerin, doğal çiçeklerin olduğu yerde çok da güzel arıcılık yapılır. Ee, annem özellikle şu ara arıcılığa aşırı merak salmış durumda. Bakın burada daha ilginç çiçeklerimiz de var arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Bu videomuzda da sizlere sadece altın otunu göstereceğiz derken doğada başka bitkiler de bulduk arkadaşlar. Bu emeklerimizin karşılığı için lütfen videomuzu beğenip aşağı yorum atmayı unutmayın. Şimdi artık geriye doğru gidiyorum. Burada anneme yetişeyim ki e, onunla birlikte tekrardan sizlere yeni otlar çıkarsa onları göstereyim. Hemen annem bakın poşetimizi doldurmuş bile. Dağ kekikleri şu an tam toplanma zamanı. Ama bakın burada bize sütleğen merhaba diyor. Çok fazla rüzgar var arkadaşlar. Bu bölgemizde çok fazla rüzgar olur. O yüzden bu videomuz rüzgarlardan dolayı çok fazla ses olduysa kusura bakmayın. Bakın burada yine farklı bir çiçeğe denk geldik. Şöyle sizlere göstermek istediğim bir başka bitki daha arkadaşlar. Burada gözümün önüne geldi. Bu bitkiyi birazcık daha böyle tüylendikten sonra vazolara koyup e, süs olarak kullanabilirsiniz. Bir dahaki gelişimizde yine böyle tüyleri daha çok açıldığı zaman sizlerle birlikte onu da toplayalım. Şimdi birazcık daha ilerliyorum. Şöyle. Burada sizlere karanfilleri göstereyim. Yabani karanfiller de burada çok güzel açmışlar.
Bakın burada tek tük açmışlar ama sanırım şöyle gösterebileceğim. Odaklama sorunu yaşıyorum. Evet, şu an oldu. Bu şekilde açmışlar arkadaşlar. Bakın. Bu videomuzu da bu şekilde sonlandırıyoruz. Başka bir videomuzda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.